Herkese merhaba dostlar. Game Finisher kanalına hoş geldiniz. Valheim serimize devam ediyoruz. Surların yapımına biraz devam ettim. Biraz ormancılık falan yaptım. Şuradan yukarı çıkabilmem lazım. Tamam, bu surun merdiveni de oldu herhalde. Şunları da kırayım. Evet. Kara ormanı gördüğünüz gibi surlarımızı bitirebilmek için kara ormandan bayağı bir ağaç çektik. Ama sadece şu kadar yapabildim şu ana kadar. Görünüş yaklaşık olarak böyle olacak. Normalde bölüm Atabey'e gitmeyi planlıyordum. Ama gerçekten çok fazla zarar vermeye başladılar benim yapılara. Yapılarda çoğaldıkça bunlar iyice işin cılkını çıkarttı. Yani nekleri falan görüyorum bazen böyle tarlanın içerisinde. O derece saldırıyorlar. Ondan dolayı hızlı bir şekilde surları bitirmemiz lazım. Şimdi ben kara ormandan buraya kütükler, ağaçlar falan çektim ama tek başımıza çok fazla git gel yapıyoruz. Onun için artık kartı falan üretmeye başlamamız lazım. Taşımak için arabayı üretelim. Kendimize de eziyet etmeyelim. Bunun kapasitesi neymiş acaba? Oo, slotlara bakın ya. Var ya, boş yere harbiden kendime amelelik yapmışım ben. Nasıl kullanıyoruz? Tıklıyoruz ve rahat rahat çekiyoruz. Gidelim ağaçları bunun içine dolduralım. Öyle gelelim. Öyle yapmak daha mantıklı. En azından on sefer git gel yapmayız. Maden için de aynı şekilde. Şurada bir bakır yatağı bulmuştum. Onu da bununla çekebilirim. Gerçi çok bakırlık bir şeyim kalmadı benim ama. Kara ormanı talan ettim dostlar. Sur yapabilmek adına ne var ne yok burada kestim. Kartımı buraya bırakacağım. Seri bir şekilde bunları toplayacağım. Bizim envanter mesela doldu hemen. Şöyle elli tanesini koyduk buraya. Çok rahatlatacak bizi ya. Bu şekilde odunculuk yapmak da çok kolay olacak. Kendimize saçma sapan bir eziyet etme durumu olmayacak yani. Yoksa tek başına bu suru yapmak çok zor.
Odunculuk yeteneğimiz yine gelişti. yetmiş dört olmuş. Bu çalılıkları kesmeyin dostlar. Çünkü çalılıklar bizim yegane ahududu kaynağımız. Ahududuları falan sağlam toplamamız lazım. Çünkü topladıklarımızı biliyorsunuz. Mantarlarla falan havuç çorbası yapıyoruz. Ahududularla da ahu reçeli yapıyoruz. Bunlar diğer gıdalardan kat be kat iyi. Bir de kartı bile hızlı bir şekilde dolduruyoruz. Yani bu bizim tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil. Kendi envanterimizi taşımaya çalışsak bizi mahveder bu durum. Baltamız kırılmak üzere. Bizim zaten kapasitemiz doldu. üç yüz pound. bin sekiz yüz pound'da bu araç alıyormuş. Yani ağaçlarla ağırlık bin sekiz yüz pound'a kadar çıktı. Bu da bizim kapasitemizin altı katı. O kemeri falan takmazsak. Bu da odunculuk işimizi çok kolaylaştırıyor. Bu şekilde daha hızlı bitirebilirim surları. Çalılara takılabiliyormuş. Biraz hız yapalım ya. Tam çakmak taş devrindeyiz ha. Arabamızı bu şekilde park edebiliriz ama içeriye park etsem daha iyi olacak. Tamam. Arabamız burada kalsın. Bu şekilde surları bitirmek daha kolay olacak. En azından odunları götür getirle uğraşmayacağız. Surlarımızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Eğimi dikkate alarak yerleştiriyoruz. Kolonların üzerine çatı binecek. Köşe noktaya geldiğimiz zaman bir kule daha yapacağım. Şimdi bir tık ki kuleye koymam lazım. Havada kaldı. Havada kalan yerleri de şunu yere bağlıyorum. Bakayım istediğim uzunluğa kadar ulaşmış mı? Bir iki sıra daha gideceğim buradan. Ondan sonra kuleye başlayacağım. Buraların da kolonlarını koyalım.
Kulenin altına doğru bir tezgah koyabiliriz. Evet, surumuz bu şekilde olacak. Şimdi çatıyı dönelim. Çatımız biraz yüksek olsun ki rahat bir şekilde okçuluk yapabilelim. Yani buradan rahat bir şekilde saldırı yapamazsak bu suru yapmanın çok manası yok. Evet, bu yükseklik iyi gibi geliyor şu anda bana. Bir diğer taraftan da kontrol etmek istiyorum. Aynı yükseklik gibi duruyor. Yani aralarında çok fark olursa sırıtır. Aynı yükseklikte yapmakta fayda var. Çatımıza başlayalım biz. Bakıyorum en düz yer burası herhalde. Şurada dik yapacağım çatıyı. Ondan sonra buna uyarak devam edeceğim. Evet, bu şekilde olacak. Şurada mesela bakın bir basamak var. Bu basamağa geldiğimiz zaman çatı eğer düz olursa bizi rahatsız eder geçişte. O rahatsızlık olmaması adına şöyle diğer tarafta da yaptığım kıvrımları yapacağım. Şöyle ilk önce yükselecek. Artık şuna ihtiyacım yok. Bunu sileyim. Köşeyi tutturamadık. Çünkü olması gerekenden bir, bir tık daha aşağıda yapmışız. Sonra alçalacak. Şunları bir sileyim. Buradan hizalayayım. Şu referanslara ihtiyacımız kalmadı. Evet, tam olarak istediğim çatı bu. Burada yükselme bitti. Burada normale döndüreceğiz çatıyı.
Şu kısım bitti. Bir dışarıdan göz atayım. Evet, gayet iyi duruyor. Surumuzun uzunluğunu istediğim kadar yaptım. Şimdi buraya bir göbek yapacağız. Bir daire döneceğiz, kule döneceğiz. Ondan sonra bu yöne doğru devam edeceğiz. Göbek yaparken kırk beş derecelik açı kullanıyorum burada. Ama yanına bir tane daha ekliyorum bunu. Yani o ölçüleri şimdi çıkartmak için şöyle göstereceğim size bu surun aynısını yapmak isteyenlere. Burası biraz alçak kaldı. İlk önce döşemesini yapalım. Şu şu anda tam oturdu. Tam oturandan referans alarak ikinciyi koydum. Bunu kırk beş derece çevirdim. Bunu da buna dayadım. Mesela bir yüzü böyle oluyor direkt. Buranın kolonunu da koyayım. Bir kolon da buraya gelecek. Döşemeden devam edelim. Yani ilk önce şunları yapmak faydalı oluyor. Bu da alçak geldi. Sistemimiz bu şekilde ilerliyor yani dostlar kulelerde. Burayı biraz düzlemem lazım. Veyahut da kazmam lazım. Şimdi tam oturdu.
Bunları kıracağım şimdi. Buradan merdiven vereceğim. Merdiven vereceğim ama diğer tarafa geçişi de engellememem lazım. Buradan da diğer tarafa devam edeceğim çünkü. Şimdi buralar böyle kalmasın. Buralara yapacağımız işlem de şudur. Şu küçükleri döneceğiz buralarda. Kenarlardan biraz çıkıntı oluyor ama göze batacak kadar da bir şey yok. Zeminimiz bu şekilde oluyor. Şuradan bir merdiven yapayım bakayım, üst kata çıkan merdivenleri kurtaracak mı onu da merak ettim. Kafa kurtarıyor mu? Şimdilik idareten bunu böyle koyuyorum. Ucu ucuna kurtardı ama çok rahat bir geçiş olmadı. Akşam oldu, uyku vakti de geldi. Üst kata çıkan merdivenlerimiz de bu şekilde olacak. Şu geceyi uyuyarak geçirelim. Buralara son basamağımızı da koyalım. Üst katında döşemelerini dizelim. Evet, son basamağımız da bu. Üst kata da bu şekilde çıkacağız. Yalnız sağlam ahşap toplamışız. Daha araçtakilere geçmedik. Bitmek bilmiyor ahşaplarımız. Ya daha demin kurtaran merdiven şimdi kurtarmıyor. Burayı tekrar bir düzenlemem lazım. Bu basamağı buraya alırsam bu geçiş çok zorlanacak. Biz yukarı çıkış basamaklarımızı buraya koyacağız. Yoksa ben bayağı sinirleneceğim. Şöyle ilk basamağımız. İkinci basamağımız. Evet, üst kata böyle çıkacağız dostlar. Şu eski basamakların hepsini sileceğim. Üst katımızın döşemeleri de bu şekilde olacak. Şimdi kontrol edelim basamakları. Evet, gayet rahat çıkıyor. Tamam, on numara oldu. Kulemizin son kolonlarını da koyalım. Buraya kolon koymamışım yani, koymamışım. Buraya da kolon koymamışım. Tamam, onları da şimdi ilave edeyim. Buradan da yavaş yavaş çatımızı yapmaya başlayalım.
Çatımızı da bu şekilde yapıyoruz. yirmi altı derecelik çatıları buralara ekliyoruz. Bunları ekledikten sonra şu köşe çatıyı ekleyeceğiz buraya. Şimdi şuralara da yirmi altı derecelik çatıyı tekrar ekleyeceğiz. Ama nasıl ekleyeceğiz? Bir tane buraya, bir tane buraya. Dışarıdan bu fark edilmeyecek bile. İçeriden de fark edilmiyor zaten. Şu kolonu düzeltelim. Hayda, bizim çatı çökmeye başladı. Neresi çökmüş? Şurası çökmüş sadece. Oranın da kolonlarını getirdik. Abi şu işin en son kısmında ahşap bitiyor ya, ben deli oluyorum yani. Çatımız da tamamdır. Ne kaldı? Cephe işleri kaldı. Tam olarak bu şekilde şunları da ekleyeceğiz. Siz isterseniz bu arayı bir parça daha atabilirsiniz. Şu şekilde. Şu anda tutturamadım. Ama şu aşağıda yaptım mesela onu. Araya bir parça daha attım. İsterseniz burada da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde cephemiz de bitti. Buradan rahat bir şekilde avcılık yapabiliriz. Gözüken bir düşman var mı? Bir iki ok atalım. Şu anda gözüken bir düşman yok. Surlarımız şu anlık bu şekilde oldu. Daha devam edeceğim.
Bugün bu surları bitirmek istiyorum. Bu tarafa doğru yolumuz devam edecek. Evet dostlar, surlarımız yaklaşık olarak bu şekilde olacak. Daha ufak tefek düzenlemeler olacak. Meşale falan eklemem lazım. Meşaleleri eklemedik. Henüz meşalelerini falan eklemedik. Şuralara meşale de ekleyebiliriz. Bunun üstünde merdiven var ama yanacak mı bilmiyorum. Bir meşale yanıyor. Surlarımız bu şekilde olacak. Daha henüz bitirmedim. Nasıl eksiklikler kaldı söyleyeyim. Şu başına bir tane daha kule yapacağım. Başlarına kule yapacağım. Bir iki sırada içeri doğru döneceğim. Bu heriflerin içeri girişini engellemek için. Yoksa denizden yüzerek girebilirler. Öyle değişiklikler olacak. Bak şuraya şey attık, koymayı unutmuşuz. Böyle değişiklikler olacak sadece. Buradan ölür müyüm? İyi can gitti. İçeride kalan birkaç tane geyik var. Onun haricinde etrafa tezgah falan koydum. Daha içeride hiçbir şey, canavar doğmayacak. Tüm bölgelerde tezgah var. Bunlar ara ara ürüyor. Üreyenler de büyüyor ama artık üremeleri çok yavaşladı. Hızları kesildi. İçeri girişimiz çıkışımız şu şekilde. Buradan karanlık orman tarafına geçebiliyorum. Şu kuleler çok işe yarıyor. Şöyle göstereyim size. Buradan direkt bütün her yere hakimiz. Biraz okçuluk talimi yapalım. Nasıl ıskaladım onu ya?
Bildiğin. Allah Allah. Hepsi yakına düştü, hiçbirini vuramadık. Evet, evet dostlar, nasıl kolsuz olunur adlı videomuza hoş geldiniz. Bu kulelerden avcılık yapabiliriz. Bu kulelerden avcılık yapmak da çok kolay. yüz otuz altı vurdu. Bakıyorum başka vuracak kim var diye. Şurada bir tane nek var. Nekleri vurmak biraz daha zor. Çünkü bu arkadaşlar çok yere yakın. Şu içerideki geyikleri de avlayalım ya. Sağda solda koşturup durmasınlar. Kaçacak hiçbir yerin yok artık. Buranın meşalelerini de dizeceğim. Ondan sonra portalımızı üretelim. Keşfe çıkalım. Nereye doğru gitmeyi planlıyorum? Tabii ki Atabey'e doğru gitmeyi planlıyorum. Şurada anakaramız devam ediyor. Anakaradan sonra bir mesafe var. Devam ediyor ama bu yolu gemiyle alacağız. Evimize bir portal üretelim. Ondan sonra gemiyle Atabey'e doğru gidelim. Bakalım denizde nelerle karşılaşacağız. Onu da görelim. Surlarımızın içinde olan son canlıyı da avladık. Şu reçineleri kullanayım ben. Meşalelerimizin hepsini üreteyim. Bayağı bir ahşap yedi. İtibardan tasarruf olmaz dedik. Surları geniş geniş yaptık. Ama emeği kendimiz veriyorsak itibardan tasarruf oluyormuş.
Şimdilik bu dandik meşaleleri ekledim surlara. Surların görünümü de bu oldu. Işıl ışıl maşallah. Herhalde bu oyunda tek başına yapılabilecek en iyi surları yaptık. Artık bir sonraki bölüm portalımızı yapalım. Hatta bölümün sonunda portalımızı yapayım. Portalı şimdilik iskeleye yapacağım. Bunların ondan sonradan yerlerini değiştireceğim. İlk portalımızı buraya koyalım. Bugün ne zamandır yoktun dostum ya. Portallar dünyanın farklı yerlerinde hızlı seyahat etmek için harikadır. Tabii önce gideceğin yere bir tane inşa etmen ve doğrudan bağlarını sağlamak için ikisinde aynı ismi vermen gerekiyor diyor. Buna bir isim verelim. Ev diyelim şimdilik. Bu böyle kalsın. Tamam dostum, başka bir şey yoksa defolup gidebilirsin. Şimdi bir portal buraya ürettik. Bir portalda gideceğimiz yeri üreteceğiz. Hatta daha fazla da üretebiliriz. Ben şu gemimizin içine portal malzemelerini koyayım. Şu anda dört portallık alaz çekirdeği, dört portallık bol cüce gözü, bir portallık da ahşap var. Şöyle yapacağım. Kaliteli ahşaptan yüz tane koyacağım. on tane alaz çekirdeği, elli tane bol cüceyle biz beş tane portallık ürünü gemimize koymuş olacağız. Keşif yaparken de, Atabey'e giderken keşif yaparken de gördüğümüz yerlere bu portalları koyarız. Geminin içine o kadar malzeme koyduk, inşallah gemimiz de batmaz. Bu bölümün burada sonuna gelelim dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölüm denizcilikle devam edeceğiz. Herkese iyi oyunlar.